Evet.
Bir daha geriye gelmez o günler.
Heh.
Kim bilir biz gibi neler var neler. Tarumar olmuştu nice gönüller. Hatıran olmasın anılar yeter. Kolaysa bir daha sevelim hadi. Yeniden yanalım, sönelim hadi. Ne sandın hayatı bir tiyatro mu? Dön desen kolay mı? Dönelim hadi. Olur böyle şeyler, kafana takma. Gülümse hayatına, suratı asma. Suçlu da arama boşu boşuna. Ne sana ne bana kimseye kızma. Kolaysa bir daha sevelim hadi. Yeniden yanalım, sönelim hadi. Ne sandın hayatı bir tiyatro mu? Dön desen kolay mı? Dönelim hadi.